Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda Gaziemir'deyiz. Starwood mağazasındayız. Yapı Market'e geldik. Bundan önce Koçtaş'a uğramıştım. Fiyatları değerlendireceğim. Hep beraber gezeceğiz mağazayı. Hadi bakalım neler bekliyor bizi içeride. Gördüğünüz birçok musluk var ama yani şöyle bir şey düşünürsek bayağı maliyetli olacak gibi. Uygun fiyatlı bakabileceğimiz şeylerden bir tanesi şöyle bir şey. Lavabonun altını gider için kullanılabilir. Şunlar var. Şunu ben de yeni gördüm. Yanında da bir tane daha gider için bağlantı yeri var. Hazır yapmışlar. Dirsek almaya gerek kalmayacak galiba. Burada evyeler var. Fakat bir tek evye olarak şu uygun mu diye düşündük. Ee, bu da olabilir. Bunun yapmak için de şurada kanalları var. Ağacın üstüne birazcık kanal açıp silikonla filan yapıştırılabilir. Şu bantlardan, ağaç bantlarından kullanabilirsiniz. Bunlardan alınabilir. Fiyatları uygun bunun. Buradan spreyli yapıştırıcı alabilirsiniz. Yani genel kullanılan markalar açıkçası şöyle bir şeyler var. Ee, biliyorsunuz Derbi'nin de var. Zımparalarımızı aldık şuradan birkaç bir şey. Ne tercih ettik? En sonra en ince zımpara, yani vernik gibi bir şeyler sürmeden önce kullanabileceğimiz bu P iki bin yazıyor. Bunda bir de hmm, P bin beş yüze bakıyorum. P bin beş yüz ve P iki bin. Hani P iki bin en son kullanılabilecek gibi.
P bin beş yüz birazcık daha kalın. Daha da kalın almak istersiniz tabi. P seksen falan diye. Yani şöyle oluyor. Düşük rakamlar daha kalın oluyor. Rakamları büyüdükçe daha da inceliyor. Yani makineniz varsa, zımpara makineniz, böyle şeyler alıp da kullanabilirsiniz. Şöyle bir şeyler gördüm, hani ihtiyaç olabilir diye düşündüm. Çok ince bir saç gibi böyle. Evet, şunlar güzelmiş. Ee, kullanabiliyor bunlar. Çok da güzel oluyor aslında. İşte banyoda, kapısında filan. Şöyle askılar da var. Bayağı güzelmiş. Ben çok sevdim. İşte böyle bir mağaza arkadaşlar. Gelip istediğiniz bir şeyleri bence bulabilirsiniz burada.
Ee, böyle bantlarımızı aldık. İşte köpük, yapıştırıcı, zımparalar, fırça, işte, ee, birkaç bir şey daha aldık. Fikir sahibi olduk. Çok güzel böyle kulplar, ahşapla kombinlenebilecek metal, e, aksesuarlar var. E, bakalım zaman neler gösterecek. Çok güzel şeyler olacak inşallah. Hadi gidelim.